Merhaba 7. sınıf öğrencileri. Birinci dönemin son ünitesi olan Television ünitesinin kelime videosuna hoş geldiniz. Kalem ve defteriniz hazırsa haydi bu ünitenin kelimelerini öğrenmeye geçelim. İlk olarak televizyon türleriyle başlıyoruz. Commercial, reklam, sitcom, durum komedisi. Aslında situation comedy'nin kısaltılmış hali. Talk show, sohbet programı. Reality show, gerçek hayat programı, sıradan insanların günlük yaşamlarını konu edilen programda diyebiliriz. The News, haberler. Quiz show, bilgi yarışması. Documentary, belgesel. Series, TV dizisi, TV series. Soap operas, pembe dizi. Böyle acıklı olayların anlatıldığı diziler. Cookery program, yemek programı. Cartoon, çizgi film. Discussion, tartışma programı. Evet, şimdi ünitemizde yer alan diğer kelimelere bakalım. İlki remote control, uzaktan kumanda. Genelde eve geldiğimizde nerede olduğunu bulamadığımız veya aile bireyleri arasında kavga çıkaran cihaz. The remote control allows you to change channel. Uzaktan kumanda kanalı değiştirmene izin verir. Director, yönetmen. The director of Hababam Sınıfı is Ertem Eğilmez. Hababam Sınıfı'nın yönetmeni Ertem Eğilmez'dir. Actor, actress. Erkek, kadın oyuncu. He won the Best Actor Award. O en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. She won the Best Actress Award. O en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. Episode, bölüm. Don't miss next week's exciting episode. Gelecek haftanın heyecanlı bölümünü kaçırma. Audience, izleyici, audience. The audience began clapping and cheering. İzleyiciler alkışlamaya ve tezahürat etmeye başladılar. Change, değiştirmek. I don't like this TV show. Bu televizyon programını sevmiyorum. Can I change the channel? Kanalı değiştirebilir miyim? Suitable for, uygun. This movie is not suitable for children under 7. Bu film 7 yaş altı çocuklar için uygun değil. Amusing, eğlenceli. She writes very amusing letters. O çok eğlenceli mektuplar yazar. Educational, eğitici. Watching documentaries can be very educational. Belgeseller izlemek çok eğitici olabilir. Learn, öğrenmek. You are never too old to learn. Öğrenmek için asla diyor yaşlı değilsin, değil mi? Her zaman yaşımız ne olursa olsun bir şeyler öğrenmek için çaba göstermeliyiz. Ridiculous, gülünç, saçma. Don't be ridiculous. You can't pay 40 euros for a t-shirt. Saçma, gülünç olma. Bir tişört için 40 euro ödeyemezsin. Entertaining, eğlenceli. This is a surprisingly entertaining film. Bu şaşırtıcı bir şekilde eğlenceli bir film. Diving, dalış sporu. Şahika Ercümen has records at diving school. Şahika Ercümen'in dalış sporunda rekorları var. Trekking, doğa yürüyüşü. You need a backpack and a stick for trekking. Doğa yürüyüşü için bir sırt çantasına ve bir stick yani bastona, değneğe ihtiyacın var.
Successful, başarılı. Helen made a successful career in business. Helen iş hayatında başarılı bir kariyer yaptı. Couch potato, TV bağımlısı. A couch potato watches TV all day and doesn't move at all. TV bağımlısı tüm gün televizyon izler ve neredeyse hiç hareket etmez. Interesting, ilginç. Professor Wilson gave an interesting talk on birds. Professor Wilson kuşlar hakkında ilginç bir konuşma yaptı. Violence and terror, şiddet ve korku. This movie includes violence and terror scenes. Bu film şiddet ve korku sahneleri içerir. Burada da işaretini görebilirsiniz. Harmful, zararlı. We should stop factories from producing harmful gases. Fabrikaların zararlı gazlar üretmesini engellemeliyiz, durdurmalıyız. Useful da yararlı, yani harmful'un zıt anlamlısı. Informative, bilgilendirici. The adverts are not very informative. Reklamlar çok bilgilendirici değil. Comment, yorum. My friends leave comments on my photos. Arkadaşlarım fotoğraflarıma yorumlar bırakır. Silly, saçma sapan. Ve böyle şeyler var bazı dükkanların önünde. Who watches this reality show? Bu reality show kim izler? It is so silly. Çok saçma. Miss, kaçırmak. Yani burada otobüs veya bir otobüs kaçırmak gibi bir anlamı var. Yani sevdiğimiz bir şeyi kaçırmak. Today my favorite TV show is on. Bugün en sevdiğim TV programı var. I can't miss it. Onu kaçıramam. Laugh, gülmek. Her jokes always make me laugh. Şakaları daima beni güldürür. Prefer, tercih etmek. Bu aynı zamanda bu ünitenin konusu. Başka bir videoda ünitenin konusunu anlatacağım. He prefers eating healthy food to junk food. O sağlıklı yiyecekleri abur cubura tercih eder. Burada preference de tercih. Yani bu fiil haliyken bu da isim hali. Recommend, tavsiye etmek, önermek. My teacher recommends us to read this book. Öğretmenim bu kitabı okumamızı tavsiye eder. Bize tavsiye eder. Friendship, dostluk, arkadaşlık. Hachiko tells the friendship between a man and a dog. Hachiko bu bir film, bir köpek ve insan arasındaki dostluğu anlatır. Evet, çok güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. Respect, saygı duymak. You should respect your elderly relatives. Yaşlı akrabalarına saygı duymalısın. Enjoyable, eğlenceli. Game shows are more enjoyable than soap operas. Burada ne? Yarışmalar, yarışma programları pembe dizilerden daha eğlencelidir. Addict, bağımlı. Do you think that you're a TV addict? TV bağımlısı olduğunu düşünüyor musun? Evet, siz düşünüyor musunuz TV bağımlısı olduğunuzu? Appear, görünmek. Jimin appears on Channel 1 tonight. Jimin bu gece Kanal 1'de görünüyor. Yani Kanal 1'e çıkıyor gibi bir anlam var.
Dull, sıkıcı. The first half of the movie was very dull. Filmin ilk yarısı çok sıkıcıydı. Burada da boring kelimesinin, yani sıkıcı anlamına gelen diğer kelimemiz boring. Bakın izliyorlar ve hiç keyif almıyorlar. Scary, korkunç. I like watching scary movies alone at night. Geceleri yalnız korkunç filmler izlemeyi severim. Pek de seviyormuş gibi. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki böylece yayınladığım diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz.